Merhabalar, Nazlıeliş'e hoş geldiniz. Canlar, böyle krep hamurundan içi böyle peynirli, soğanlı, sebzeli güzel krep gözleme yaptım krep hamurundan. Şöyle hamuruma kabartma tozu yerine maya koydum. Bir 15 dakika beklettim. Süt, yumurta, tuz. Bu şekil. Hamur yoğurmaya üşenenler için pratik bir tarif. Böyle hamurumu yaydım. Aynı krep yapar gibi. Böyle biraz pişmesini bekliyorum. Şöyle de bir iç hazırladım. Lor peynir, kuru soğan, yeşil soğan, pul biber, hafif bir yağ, tuz, maydanoz, böyle bir iç hazırladım. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Krebin bir tarafı biraz pişti. Bu da tavaya ilk gelen kısım. Şöyle çok pişirmeden öncelikle malzememi yayıyorum. Şöyle. Bunun içerisinde mantar, her şey olabilir. Biraz kısıyorum bu arada. Kısmazsak yanabilir. Şöyle de ikiye katlıyorum. Katlayınca şöyle kenarlarına birazcık bastırıyorum. Şöyle, şimdi peynirler burada biraz erime yapacak. İstediğiniz peynirden yapabilirsiniz. Biz hamur işi seviyoruz. Bakın böyle dökülmüyor. İstediğiniz baharatı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde altını biraz kısarak şöyle kenarlara da bastıralım. Şöyle bir hafif çevirme yapıyorum. Bakın, çok da dökülmüyor. Şipşak gözleme olmuş oldu canlar. Yapacaklara kolay gelsin. Hoşça kalın.